Da burada. Değil mi? Senden devralmıştı. Değil mi görevi? İlçe başkanlığı yaptı. Ve akabinde Hüseyin Başkanımızın üç dönemi dolması hasebiyle orada aday oldu ve bir dönemde beraber ben Büyükşehir Belediye Başkanı iken hem Büyükşehir Meclisi'nde ve ilçe belediyesi Büyükşehir olarak çok güzel hizmetlere imza attık.
Allah razı olsun.
Beraber çalıştık. Huyumuzu suyumuzu hep birlikte öğrendik. Yöntemleri benimsedik birlikte inşallah. Hakikaten diğer başkanlarla da birlikte muhalefeti de ayırmıyoruz. Hep birlikte Samsun'da çok verimli bir beş yıl geçirdik. Değerli arkadaşlar, bunlar kamu hizmeti, Allah rızası için yapılan makamlar. Onun için ta başlangıcından beri ki Samsun Belediye işte Türkiye'nin en eski belediyelerindendir. Hizmet eden geçmişteki tüm belediye başkanlarımızdan Rabbim razı olsun. Allah hepsinden razı olsun. Nesillerini Rabbim bereketlendirsin. Herkes karınca kadarınca elinden gelen bir şey kattı bu şehre. Bugün bu şehir evet o hizmetlerin birikimidir, bileşkesidir. Şimdi hakikaten beş yıl içerisinde de çok güzel hem Çarşamba'da hem Samsun'da diğer ilçelerde de dahil açıkladığımız programları hem Çarşamba'da siz hem biz burada elhamdülillah tamamladık. Şimdi bayrağı Halit kardeşim devralıyor bugün. Hemen Cuma arefesinde. Bayrama <laughs> neredeyse bir hafta efendim altı gün kala bayrama da onun başkanlığında geçeceğiz inşallah.
Evet.
Ve hakikaten çok güzel bir lasman hazırladı. Tebrik ediyorum.
Estağfurullah başkanım.
Ee, çok özel, çok vizyoner. Onların gerçekleşmesi zaten Samsun Allah'ın izniyle hem Türkiye'de hem dünyada çok hatırı sayılır bir yere getirecek. Şunu da ifade edeyim. Ben kurucu il başkanlığı bu şehirde ben yaptım. Onun için kuruluşta da ilk olmanın verdiği bir müsterihliği ve huzuru yaşıyorum. Efendim üç sene milletvekilliği, komisyon başkanlığı, bakanlık derken ara verdik ve sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın efendim tensipleriyle aday gösterildik ve hakikaten e, inşallah mahcup etmedik. Çok güzel bir dönemi geçti. Halit kardeşim de bayrağı buradan alacak, bizim de desteklerimizle, halktan aldığı güçle, teşkilatlarımızla, milletvekillerimizle, efendim kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Samsun halkıyla oy veren vermeyenle beraber ilçe belediyeleriyle çok tarihi bir döneme inşallah e, önderlik edecek.
İnşallah başkanım. İnşallah başkanım.
Bunu huzurunda net bir şekilde ifade ediyorum. Halit Başkanım burada. Yapılacak olan her çalışmada kesinlikle yanındayız. Elimizde ne varsa talep etmesi durumunda gece gündüz katkı sağlamaya çalışacağız. Ve inşallah bu lasmanındakinin Halit Başkanım hele bir gerçekleştiğinde var ya, hele Samsun'u bir zaman bir, o zaman birlikte göreceğiz.
Teşekkür ederim. İnşallah başkanım.
Dolayısıyla e, çok önemli bir güzel seçim atmosferi yaşadık. E, özellikle Samsun hem Karadeniz'de hem Türkiye'de hakikaten çok güzel bir oy oranı. Hala AK Parti efendim yerel yönetimlerde ciddi bir destek verdi. Şu anda daha önce bir kıyas yaptığımızda ilk adım seçimlerini aldık. Diğer işte bir kısım kaybettiğimiz ilçeler oldu. Aldığımız ilçeler oldu. Ama netice itibariyle AK Parti'nin yerel yönetimlerdeki zihniyeti, halka hizmeti hakikaten şiar edinen, gece gündüz onun için koşturan tüm kadrolarıyla inşallah hizmete ara vermeden devam edecek. Bu arada bu devir teslim dolayısıyla özellikle belediye başkanlığı dönemimizde katkı veren, şu anda çok değerli il başkanlarımız Cumhur İttifakı'nın, Sayın Burhan kardeşim, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mehmet abi, AK Parti İl Başkanı ve onların şahsında kadın kolları, gençlik kolları, ülkü ocakları başkanları, bütün kademelerimize Cumhur İttifakı'nın hasreten şükranlarımı sunuyorum. Bütün mahalle başkanları temsilcilerine varana kadar, sandık temsilcilerine varana kadar çok örnek bir çalışma profili ortaya koydular, koyduk. Sanıyorum başkanlık döneminde de Cumhur İttifakı'nın herhalde en verimli, en etkin çalıştığı illerden bir tanesi oldu. Bu güç birliği, bu efendim beka noktasında, istikbalimiz noktasındaki bu çalışma gayreti ve birlikteliğinin bereketini de Samsun yaşadı. Yine destek veren çalışmalarımızda tüm milletvekillerimize, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımıza, hasreten eski bakanımız bugün milletvekilimiz Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Sayın Mehmet Muş Bey'e hasreten şükranlarımı sunuyorum. Ve şu anda Samsun'da elhamdülillah kangren olmuş bütün projelere, bütün problemlere el attık. Kangren o problemin dışında da Halit Başkanımın da lasmanıyla inşallah müthiş bir yerel yönetimlerde bir performansı, tarihi bir dönüm noktasını daha Samsun'a yaşatacağız.
İnşallah efendim.
Şimdi hangi kademede olursa olsun Cumhur İttifakı'nın herkesin yaptığı hizmetlerden bana pay düşüyor. Onlarla mutlu olmak, gurur duymak, gurur duymak benim için mü- müthiş bir müsterihlik.
İnşallah başkanım.
Halit kardeşim, genç bir enerjiyle, şöyle Allah'ın izniyle, yeni heyecanla hadi bakalım.
İnşallah başkanım. İnşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah mahcup etmesin.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun başkanım.
Çoluk çocuğuna, şehrine, memleketimize güzel hizmetleri yapmayı Rabbim nasip etsin.
Amin başkanım.
Bu arada belediye kadroları Sayın Başkanımın huzurunda, Genel Sekreterimizden başlamak üzere tüm çalışanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten çok müthiş bir çalışma sergiledik. Kadromuz Türkiye'nin sanıyorum en gayretli, en organize kadrosu. Sayın Başkanımın da katkılarıyla inşallah çok daha aktif olacaklar.
İnşallah başkanım.
Buna da hazırlar. Bir de hala şu anda yine meclis üyemiz, grup başkan vekilimiz, çok değerli kardeşim benim kurucu <laughs> il başkanım Sayın Çertel'le birlikte çok güzel, onun şahsında da bütün meclis üyelerimize geçmişte Büyükşehir'de verdikleri hizmetlerin dolayı şükranlarımı sunuyorum. E, Nihat Başkanım burada mı bilmiyorum.
Burada burada önünüzde başkan.
Başkan vekili, evet Nihat Başkanım, başkan vekilimiz hakikaten benden önce kurucu il başkanından önce bizim AK Parti'nin kendi seçilmiş belediye başkanıydı. Bir de Necati Demir İlginen Meclisi'ndeydi. Benden de öncedirler. Şükranlarımı sunuyorum. Fevkalade Halit Başkanımın da dahil olduğu mecliste çok güzel çalışmalara imza attık. Değerli arkadaşlar, Samsun bölgenin merkezi. Yaptığı her icraatta, her faaliyetle, e, kat ettiği her mesafeyle hem kendi insanlarına hem Türkiye'ye, bölgeye öncülük eden bir şehir. Dolayısıyla hakkını vererek inşallah hepimizin gayretleriyle Halit Başkanımın aldığı bu ağır sorumluluğu bir hakkı inşallah çok daha güzel yerlere taşıyacak, uzun yıllar bu şehre hizmet etmesine de katkı verecek inşallah.
İnşallah başkanım.
Başkanım tebrik ediyorum. Allah mahcup etmesin.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz biz de. Başkan bugün siz de buyurdunuz az önce mazbatayı teslim aldık. Sonrasında da ya çok büyük bir tören yapmayalım diye Mehmet abiye de söylemiştim ben. Yani böyle kendi içimizde zaten Ramazan, insanlar seçimde de yoruldu. Sizin de kabulünüzle bugün devir teslim törenini gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabii bu bayrak değişimi nihayetinde. Siz bizim abimizsiniz. Kurucu il başkanımızsınız. Samsun'daki AK Parti'nin kuruluş beyannamesinde Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla sizin imzanız ve adınız var. Dolayısıyla da bu bizim için önemli bir e, iştir, önemli bir hizmettir. Öyle görüyoruz. Sizden bu bayrağı devralıyor olmak bizim sorumluluğumuzu daha da arttırıyor. Samsun sizin de az önce arz ettiğiniz gibi Karadeniz'in gerçekten önemli şehri, parlayan yıldızı. İnşallah biz de geçmişten tüm belediye başkanlarımızdan aldığımız bu tecrübeyi, birikimi inşallah daha ileriye taşırız. Allah hayır duası yapacak işler yapmayı nasip etsin. Makamların hepsi imtihan, imtihanı verebilmeyi nasip etsin. Sonunda da hayırlısıyla bir gün gelir bize de bırakabilmeyi nasip etsin İnşallah. Hayırlı uğurlu, uğurlu olsun. Samsun'umuza da hayırlı olsun başkanım. Size de yaptığınız tüm hizmetlerden dolayı ben de teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah sağlık, sıhhat içerisinde torunlarınızla, çocuklarınızla, evlatlarınızla beraber hayırlı uzun bir yaşam nasip etmesini ben de Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Biz her zaman yanınızdayız, emrinizdeyiz. yedi gün yirmi dört saat gönlümüz, kapımız, telefonumuz, her şeyimiz sizinle beraber başkanım. Tekrar teşekkür ediyorum. Dün Cumhurbaşkanımız da biz il yönetimi toplantısındayken aradılar.
Gerçekten dedi yüzümüzü ak ettiniz Samsun'da dedi. Teşekkürlerini beyan etti. Ben de her gittiğimiz yerde zaten süreci birlik beraberlik içerisinde hem Cumhur İttifakı hem sizler hep bizler böyle bir adaylık süreci gibi değil de herkesin aday olduğu bir süreç gibi elhamdülillah yaşadık. Neticede de bereketini almış olduk. Samsun bu seçim sonucunda gerçekten en az yarayla bu seçim sürecini atlatan, en karlı atlatan illerden bir tanesi oldu. Ee, bu Samsun için inşallah ileriye taşıma noktasında da önemli bir mihenk taşı olacaktır. Samsun'u daha da ileriye taşımayı da Rabbim bizlere nasip etsin. Arkadaşlar, basın mensuplarımız katıldılar, bizimle beraber oldular. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Ramazan çok fazla sizleri de bekletmeden bu şekilde de bitirmiş olalım. Teşekkür ediyoruz başkanım. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şu çiçekleri alalım. Evet. Dur, önce, önce, önce al onu gel.
Birbirimize mi veriyoruz başkanım?
Süleyman. Evet.
Ay çiçekle de hallederdik Süleyman Bey işimizi.
Başkanım. Bu bizim çiçeğimiz size. Evet. Arkadaşlar hemen bir vazoya hemen şey yapın.
Size verelim bunu.
Evet.
Kadın basın mensubumuz tek herhalde. Pozitif ayrımcılığını kullanalım. Başkanım bunu da size takdim edelim.
Bu da. Evet.
Dilek Hanım'a verelim.
E ben de kadın kolları başkanımıza veriyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ha güzel.
Hadi bakalım.
Başkanım.
Evet.
Evet.
Bu, evet değerli arkadaşlar, mührümüzü Sayın Başkanıma huzurlarınızda teslim ediyorum.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Allah razı olsun başkanım. Var olun. Bunu böyle koyalım. Başkanım biz de bunu size takdim edelim. Şöyle yapalım öyle.
Hmm. Evet. Çok teşekkürler. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Her bulunduğum yerde onu da inşallah bulunduracağım.
İnşallah başkanım. Allah razı olsun.
Hemen şöyle koltuğa alalım seni Sayın Başkanım.
Başkanım sizi
<laughs> Ya. Şöyle oturduğunu bir görelim.
fotoğraf mı alalım beraber? Buyurun başkanlarım, beraber bir fotoğraf alalım. Evet abi gel. Allah.
Gel Burhan Başkanım.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Evet, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımızı da bir alalım şöyle.